Ben köftede çok aşırı yağ kullanmıyorum. Sığırın kaburga kısmını kullanıyorum.
yüz gram köfte, içerisinde yeni yapılan salata.
Her ısırıkta köfte alıyorsun bak. Orantıyı ona göre ayarlıyorum. Etlerim besmeleyle kesilen güvenilir yerden alıyorum.
Adana Seyhan, Ali Dayı Köfte'den herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Adana'nın bugün en sıcak günlerinden birisi ve öyle aşırı şekilde sıcak. Şu an köfteci Ali Dayı'dayız. Bugün köfte nasıl yapılıyor? O konuda bilgi alacağız. İçeriye doğru geçiyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ali abi hayırlı işler.
Sağ olasın hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Adana yanıyor bugün.
Katlanacağız.
Şimdi Ali abi e, minibüs içerisinde. E, bugün bize ne yapacaksınız?
Bugün size bir köfte yedireceğim.
Köfte.
Evet.
Tamam, başlayalım.
Ekmek, ek, ekmek arası.
Şöyle bize hem mekanı hem de köfteyi şöyle e, tanıtabilirsin Ali abi.
Güzel. Mekanımız gördüğünüz gibi e, bir minibüsün içi. Dizaynımız ona göre yapılmış. E, müşterilerimizin oturacak yerleri de var normal havada. Dışarıda da oturacak yerimiz var. Böyle bir mekan, mütevazi bir mekan. Her şey elimizin altında. Buradan ilk önce ocağımızı biz hazırlayalım.
Ali abi bir de koman, komando olmuşsunuz.
Ben biraz fazlaca terliyorum. Gözüme ter gidiyor. Bu şekil daha rahat.
Bunları siz mi yapıyorsunuz? Yani hazır köfte değil değil mi bunlar?
Evet. Tabii tabii hazır değil. Bunları evde kendim hazırlıyorum. Kıymasını da kendim kıyıyorum.
Oo, el kıyması.
Ee, bir de benim köftemin en büyük özelliği etlerim besmeleyle kesilen güvenilir yerden alıyorum. Bunu tercih eden de bir sürü arkadaşım var. Onlara da teşekkür ediyorum. Tercih edip geldikleri için. Şey yapar, iki tane.
Bize bir kişilik mi, bir buçuk kişilik mi yapıyorsun?
İki kişilik yapıyorum şu anda.
Tamam.
Saat geliyor, ben de acıktım. Ben de yiyeyim bari.
O zaman size ısmarlayalım.
Ocağımız yanıyor. Köftelerimizi attık. Yavaş yavaş buzu çözülsün. Ben köftede çok aşırı yağ kullanmıyorum.
Ben de tam onu soracaktım. Yani hiç yağ yok bunda.
Evet, çok aşırı, çok çok aşırı kullanmıyorum. Şimdi bu e, sığır eti.
Bu kuzu eti değil mi bu? Dana eti.
Evet, dana eti. Sığırın kaburga kısmını kullanıyorum. O zaten kendinde içinde biraz yağ barındırıyor. Birazcık da kuyruk çekiyorum içine. Çok aşırı yağ olmadı mı idare edecek şekilde. Şimdi zaten görürsünüz ekmeği rahat şey yapabiliyor. Islatabiliyor. Yavaş yavaş. Burası Adana'da Kıyı Boyu Caddesi. Ee, Fatih Mahallesi. Ee, Karahisar Kooperatifi var, biberciler. Onların yanı başı. Fatih İtfaiyesi'yle.
Ortalama kaç dakika pişiyor abi?
beş dakikada pişiyor hocam. Hem çözülüyor hem pişiyor.
beş dakikada Beşiktaş.
Evet evet beş dakikada pişiyor.
Ama bu şekilde yağsız olması ve kuru gibi olmuyor mu abi bu?
Gördüğünüz gibi yok, et oranı yüksek.
Hı.
Dikkat edin. Ee, yağ olsaydı ya tabii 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 et, et oranı yüksek.
Yani köftenin ve etin tadını rahatlıkla alabiliriz bundan sonra. Çok güzel.
Her ısırdığınızda ağzınıza et tadı gelecek.
Şimdi biz alıştığımız için böyle yağlıya ama bu bence böyle daha güzel.
Gördüğünüz gibi iyi bakın. Evet. Evet, et tadı gelecek. Et oranı yüksek olduğu için yeteri kadar yağ var değil mi hocam? Baksana.
Yok var.
Görüntü olarak ekmekte de.
Ya bir şeye alıştığımız için böyle yağlı, böyle yağlar akacak.
Yani. Evet.
<laughs> Ama bu daha sağlıklı ve daha kaliteli.
Biraz daha şöyle şey yapıyorum. Şu güzel oldu. Yağ az olduğu için ekmekle bastırıyorum ki şeyin de yağ olan boşa gitmesin. Ondan da istifade edelim. Oo, bu güzel oldu.
Ali abi burayı kaçta açıyorsun?
Hocam sabahları saat dokuz gibi geliyorum. Akşamlar işte yirmi, yirmi bir o civarda, yani sekiz dokuz arası.
Peki burada neler yiyebiliriz?
Müşterinin durumuna göre. Burada şu anda yoğunluk olarak köfte, e, tantuni yapıyorum, ciğer tantuni. E, millet onu da çokça tutundu.
Şey mi, akciğer mi, karaciğer mi?
Hocam umumiyetle Adana'da ciğer tantuni olarak akciğer. Ben karaciğer yapan yeri görmedim. Mutlaka belki vardır ama.
Ali abi, şu bandana mı bunun adı?
Evet hocam. Ben tam ismini bilmiyorum. Bant veyahut da bandana. Bandana diyorlar.
Ben bundan bir tane istiyorum kendime.
Tamam inşallah. Sana da hazırlayayım bir tane. Ben kendim hazırladım.
Bu kafamda durur benim.
Kendim hazırladım. Basit.
Tamam.
Ben ekmeklerimi e, bu normal köfteci ekmek olarak yapılıyor.
Ekmek süt ekmeği mi? Hı.
Özel yapıyor arkadaşım sağ olsun.
Vay, kocaman ekmek, kocaman ama bu.
Evet, bildiğimiz yarım ekmek ama e, bezesini arkadaşımız ona göre yapıyor. Görüntü olarak salatası da biraz canlı oldu mu doyurucu oluyor. Soğan salatası arasına katıyorum zaten soğan, maydanoz, domates doğrayıp soğanımızı doğrayalım. Mangalımız ısına dursun.
Sumak el çekimi. Orijinal sumak. Katkı yok. Sağ olsun arkadaşımız bunu hazırlatıyor ve getiriyor bize. Biz de kullanıyoruz. Birazcık da acı biber atayım ki bu da kendi yaptığımız acı biber. Tadına birazcık dokunuş yapsın değil mi?
Kesinlikle.
Adanalı acıyı sever.
Adana'da acılı ve sıcağı seviyor.
Acıyı sever. Güzel oldu değil mi hocam salata?
Görüntü mükemmel.
Görüntü harika oldu. Onu alalım hemen. Nasıl oldu hocam? Nar gibi kızardı değil mi?
Vallahi süper.
Köftem yüz gram. Yapılışı bu şekil. Ekmeğin arasını tamamen dolduruyor. Her ısırıkta yiyenin ağzına ekmek gel şey köfte geliyor.
Kesinlikle. Böyle bir köfte ne kadar abi?
otuz lira.
Yani yüz gram köfte otuz lira, fiyat gayet uygun.
Evet. Evet. Bir kebabı düşünürsek köfte gerçekten hem doyurucu hem çok ucuz. Rahat doyuruyor, bilmiyorum yani ben lokmacıyım, <laughs> beni doyurduğuna göre herhalde herkesi de doyurur.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Başlangıcım seksen iki seksen üç arası. Tabii daha sonra sektör değişikliği. Başka işler yaptım. İşte şimdi yeni bu sektöre geri başladık aşçılığa. İnşallah bize ve millete hayırlı olur.
İnşallah. Şuraya oturun.
Afiyet olsun hocam. Ben de oturabilir miyim?
Ne demek?
Beraber yiyelim.
Arkayı dörtleyelim. <laughs> Şimdi tadına bakacağız.
Evet.
Ee, yüz gram köfte, içerisinde yeni yapılan salata ve bu köftenin fiyatı otuz lira.
Soğanı köfteyi yaparken doğruyorum. Koku yapmasın diye.
Yok, ben ona şahit oldum anında.
Evet.
Turşu da doğal turşuya benziyor.
Evet, dikkat etmişsinizdir. Evet.
Acı mı?
Acı.
Şimdi sizler için tadına bakacağım. Şimdi sizde e, bandana var.
Ben, ben daha yenemedim senden önce.
Bandana var. E, terler akmıyor. Bak bana da e, bir bandana şart.
Sana da bir bak. Sen peçeteyle idare et şimdi hocam. İnşallah sana da ayarlayalım. Hocam sen benim şeyi çekiyorsun, videoyu.
Oo.
Benden de sana bir hizmet olsun. Bak şimdi. Sen çok terliyorsun benim gibi. Kırmızı olsun.
Başka renk yok mu?
Kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun abi. <laughs> Bak ne güzel oldu. Şimdi ter şeye damlamaz. Şöyle bazen insanın kaşı çok terler. Şöyle kaşına doğru indirdi mi buradaki teri de alıyor.
Hmm.
İstersen yukarı kaldırabilirsin.
Ben de, ben artık bundan sonra Adana'da böyle dolaşıyorum. Böyle üstü açık.
Evet abi. <laughs>
<laughs> Bu köftenin en büyük özelliği yağsız olması. Yağsız olmasının sebebi de e, dana etinden yapılmış olması. Bu da e, ayrı bir lezzet katıyor. Ali dayı ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum hocam.
Müthiş.
Her ısırıkta köfte alıyorsun bak. Orantıyı ona göre ayarlıyorum. Büyüklüğünü, küçüklüğünü.
Aynen. Yani dediniz, ben buna katılıyorum. Bu üçüncü ısırışım şu an. Köfte geldi.
Evet, ekmek büyük olmasına rağmen değil mi hocam?
Hı hı. Köfteyi yapan insan güzel insan.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Hocam şunu kendime prensip edindim. Yemediğim bir şeyi veyahut da yiyemeyeceğim bir ürünü millete sunmuyorum. Kesinlikle.
Herkesi köfteci Ali dayının yanına bekliyoruz. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Bekleriz inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.